Beşevler Şubesi Tavşanlar Sınıfı Elva Özür. Sanki her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle coşuyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurdum sen inan. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle coşuyor insan. Çocuk Bayramı. yirmi üç Nisan Bayramı tüm arkadaşlarıma kutlu olsun.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar bir son hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza. Söyleyeceğim mi? yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımızın kutlu olsun.
Ben İsmet Bağdatlı. Yiğitalp beş evlere gidiyorum. Yiğitalp Anaokulu. Tırtıllar sınıfındayım. Şimdi size yirmi üç Nisan ilgili bir şiir okuyacağız. Neşeliyiz hepimiz, arttı bugün neşemiz. Güleriz, eğleniriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan'ı kutlarım, çocuğum ben, bu benim.
Nasılsın sevinmez insan. Geldi yirmi üç Nisan, bak süslendi. Gördü dünya. Ee, yaşasın yirmi üç Nisan.
Ben Orhan, Yiğitalp Anaokulu'ndan Fondalar sınıfındayım. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Evet çocuklar, bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bayramımızın yüzüncü yılı. Bu bayramı bizlere çok sevgili Mustafa Kemal Atatürk armağan etti. Ona tekrar teşekkür ediyoruz. Sizlerin bayramını da en içten dileklerimle kutluyorum. Mutlu, huzurlu, en önemlisi sağlıkla ve özgürce geçireceğimiz nice bayramlarımız olsun. Evet, bu bayram ayrıyız ama kalbimizdeki sevgiyle hep bir aradayız. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştuk dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay.
Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktu. Dünyanın çocukları yanımıza koşuyor. Her bir yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor.
Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Merhaba benim tatlı balerinlerim. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Hepinizi çok özledim. Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün sizlere armağan ettiği yirmi üç Nisan bayramınızın çok güzel geçirmenizi diliyorum. Tüm dilekleriniz gerçek olsun. Sizi çok seviyorum.